Adana'da 10 işçinin hayatına mal olan Gökdere Barajı'ndaki patlama sonrası ikinci bir facianın son anda önlendiği ortaya çıktı. Köprünün 17 kilometre ilerisindeki Kavşak Bendi Barajı inşasında çalışan yaklaşık 200 işçi olayın hemen telefonla bildirilmesi üzerine bölgeden tahliye edildi ve büyük bir facia önlenmiş oldu. Köprübendi Barajı'nda tahliye edilen işçiler yaşananları kameraya kaydettiler. İşte A Haber'in ulaştığı o anlar.
10 işçinin hayatını kaybettiği Gökdere Barajı'nda ikinci bir facianın son anda önlendiği ortaya çıktı.
Baba baba baba.
Facianın yaşandığı barajın 17 kilometre ilerisinde bulunan Kavşakbendi Barajı'nda çalışan işçilerin ölümden döndükleri ortaya çıktı.
Yukarıda kapak patladıktan sonra aşağıya bilgi verdiler. O telaşla biz de yüksek güvenli bölgelere çalışan işçiler ve biz şeflerimizin bizlere vermiş olduğu bilgiye dahilinde kaçtık.
Tünellerin patladığı Gökdere Barajı'ndaki şantiye görevlileri Kavşakbendi Barajı'nda çalışan arkadaşlarını cep telefonuyla uyarınca barajda çalışan 200 işçi hemen tahliye edildi.
Anons yaptılar. Şeflerimize bilgi vermişler yukarıdan. O anda şeflerimiz de büyük çaba sarf ederek bizlere bilgi verdiler. Makineleri, işçileri çekin diye. Kaçmamış olsaydık en azından yukarıdan daha fazla kayıp olurdu bizim arkadaşlar.
Kaç dakika içinde boşalttınız orayı?
10 dakika içerisinde boşalttılar.
Tahliye yapıldıktan 5 dakika sonra taşkın suları baraja ulaştı ve barajı bir anda sular kapladı.
Çok korkunçtu. Yani anlatılır derecede değildi yani. Şu andaki yine öyle.
O anlar barajdan tahliye edilen işçiler tarafından görüntülendi.